Türkiye'nin en lezzetli kuruyemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Özbeyoğlu Kuruyemiş'in sunduğu ve tabii ki Mehmet Yılmaz'la birlikte, birlikte sunduğumuz Futbol İklimi programında sizlerle birlikteyiz. Hepinize Samsun'dan, T V elli beş ekranlarından selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyorum şahsım adına. Mehmet Hocam İstanbul'da tabii. Ben Mehmet Hocam'a yayınımıza hoş geldiniz derken hemen soruyla başlamak istiyorum. SAMSUNSPOR ile Kayserispor arasında sezonun kapanış karşılaşması oynanacak. Üçüncülük için kritik bir e, maç. Aslında garip bir sezon. İşte ligin son haftasına girdik. Düşen belli, şampiyon belli. E, ligdeki en büyük heyecan e, üçüncünün kim olacağı. E, o da bize denk geldi. SAMSUNSPOR olarak bu heyecanı biz yaşıyoruz. altmış bir puanda SAMSUNSPOR haftaya giriyor ve rakibimiz, üçüncülük konusundaki rakibimiz Beşiktaş ise elli dokuz puanda ve onlar küme düşmesi kesinleşmiş olan Bodrumspor Kars'ta deplasmanda oynayacaklar. İkili averaj ise Beşiktaş'tan yana biliyorsunuz. Aslında e, şehir maçın öneminin de farkında. Tribünler tamamen dolacakmış gibi gözüküyor. E, ve e, tekrar edecek olursak üçüncülük neden bu kadar önemli diye sorarak ben e, Mehmet Hocama başlamak istiyorum. İlave olarak tribünlerin son maç öncesi böylesine dolu olmasını acaba Mehmet Hoca nasıl yorumluyor?
Ben de buradan herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Doğru, Özbeyoğlu Kuruyemiş'in sunduğu futbol iklimindeyiz. Beşiktaş'la üçüncülük yarışındayız. Senin de söylediğin gibi abi, arada iki puanlık bir fark var ama ikili averaj Beşiktaş'ta olduğu için bizim beraberliğimiz onların kazanması halinde üçüncülüğü kaptıracağız. Beşiktaş da aslında böyle gizli bir üçüncülük içer, yarışı içerisindeydik sezon boyunca. Hiçbir zaman iki takımı üçüncülük yarışı içerisinde göremedik aslına bakarsak. Son iki haftaya kadar. Hatta bizim Bodrum maçından önce bayağı bir karışıktı oralar. Yani biz buradan nasıl üçüncü çıkacağız? Bu da çok ilginç. Çünkü Eyüp'ün de çok ciddi bir iddiası vardı. Maç eksiğiyle Beşiktaş, Eyüp bizden, şey Başakşehir bizden üste çıkabilecek durumdaydı. Ama o son virajı döndükten sonra son üç haftalık, dört haftalık performanslara bakınca biz on puan topladık. Onlar da aldılar. Beşiktaş da ilginç bir takım tabii. Yani mesela geçen haftaki maç öncesi konuştuğumuzda Beşiktaş'ta arkadaşlar yok biz kesinlikle Rize'yi yenemeyiz diyorlardı. Oğlum yapmayın etmeyin, Rize'yi niye yenemezsiniz yani, biz inşallah Trabzon'da kazanırız da üstte kalırız diyordum ben ama onlar takımlarını bizlerden daha iyi tanıyorlar. <laughs> Yani bu, bu, bu maçlar oynayamayacaklarını biliyorlar en azından son dönemdeki kadrolarının. O yüzden ilginç bir yarışın içerisindeyiz ve inşallah üçüncü tamamlayacağız. Tabii Şehir farkında mı bilmiyorum. Yani ben İstanbul'dayım. Yani bir bölümü farkında. Yani şöyle otuz üç bin kişilik bir stadyum var. Bizim zaten yirmi yirmi beş binimiz var. Bazen arkadaşlarla konuşuyoruz. Diyoruz ki ya keşke otuz üç bin kişilik değil de bize yirmi beş bin kişilik bir stat yapsalarmış. O zaman da itiraz ederdik belki, bilmiyorum yani. Yani niye bu kadar küçük diye. Çünkü o yirmi beş bin hakkını veriyor zaten. Ya geriye kalan bir yedi sekiz binlik bir kesim var. Buradan e, Samsun halkına şunu söylemek istiyorum. Bu maça gitmeyecekseniz, bu maça da gitmeyecekseniz eğer, çünkü artık bilet fiyatları da indirilmiş, gün, saat, her şey çok iyi. Tarihi bir e, maç. E, bu maça da gitmeyecekseniz bence e, aidiyetinizi, taraftarlığınızı sorgulayın yani. Artık mazeret kalmadı yani. Çok önemli bir eşikte. Tribünler tam dolacak mı? E, inşallah dolacak, öyle görünüyor. E, dolması da gerekiyor zaten.
Sevgili hocam, bugün sosyal medyada başkanımız Yüksel Yıldırım'ın ilginç bir e, mesajı, ta iki bin on dokuz yılından kalma bir tweet'i dolaşıyor. E, Samsunspor taraftarlarına hani şey özetle e, diyor ki Avrupa'ya gideceğiz, hepiniz İngilizce öğrenin diyor. Yıl iki bin on dokuz, herhalde Yüksel Yıldırım'ı futbol kahini olarak e, kabul edecek olursak ki altı sene önce söylediğine göre bunu, bunu bir kehanet <laughs> olarak kabul etmekte herhalde sakınca yok. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu için söylediği bu Süper Lig şampiyonluğu hedefi, yani bu sezonda biliyorsunuz yeni bir kehanette bulundu. Dedi ki ya hedefimiz Süper Lig şampiyonluğu dedi. Ee, işte artık o da beş yıl sonra mı olur, üç yıl sonra mı olur ama bir kehanet olarak netice e, değerlendirelim mi, umutlanalım mı diye sorayım Mehmet Hocama.
<laughs> Başkan ilginç bir adam ya. Yani şöyle hatırlayalım mesela ilk başkanlığı aldığı dönemde bu işte iki bin on dokuzun sonbaharında falan sürekli tweet atıyordu. Sürekli yani aklından geçen her şeyi tweet atarak dile getiriyordu. Bir kere bu tweet'i bulup gün yüzüne çıkaran renktaşımızı kutlamak lazım. Çok ilginç. iki bin on dokuz yılında dediğin gibi yani o tweette artık biraz birkaç kelime de olsa İngilizce mi öğrenelim? Yani öğrenmek lazım, Avrupa'ya gideceğiz demiş. Ama bu ilginç olan şu, iki bin on dokuzda bu tweet'i attığı gün biz Afyon deplasmanına gidiyormuşuz. Yani iki B'deyiz. Afyon o zaman hatta Afyon Jet miydi? Öyle bir adı vardı <laughs> yani tuhaf bir adı vardı. Afyon deplasmana gidecekmişiz. E, hatırladığım kadarıyla da kazanmıştık. bir sıfır kazanmıştık sanki Bahattin'in golüyle. E, ve ilk defa uzun süre sonra böyle stada benzer bir statta maç oynamıştık yani. Ve o günlerden geldik. E, o zamandan bunu atması iki B'deki bir takım, e, bir de Manisa'nın altındaydık puantajda o dönemde. E, ilginç bir öngörü. Belki de çok fazla tweet atıyordu o dönem için. Yani o e, yoğunlukta söylenmiş bir söz de olabilir ama olmayabilir de. Bir kere e, Yüksel Yıldırım'ın Verdiği sözlerin büyük bir kısmını tuttuğunu görüyoruz. Bu anlamda e, evet takdir hak ediyor. Yani bu, bu kısmını mutlaka takdir hak ediyor. Futbol kahini mi <laughs> diye sordun. Zannetmiyorum futbol kahini olduğunu. Fakat e, iş bilir bir e, yönetici olduğu kesin. Yani bir şirket olarak gördüğünde, futbolu çok bilmese bile şirket olarak gördüğünde ileriye dönük bir projeksiyon gerçekleştirdiğinde bunu öngörmüş olabilir. E, iki bin on dokuz yaklaşık altı sene geçmiş. Evet, biraz birkaç kelime de olsa İngilizce öğrenmek lazım. Fakat başkanın orada e, <laughs> ilgimi çeken bir şey vardı. Tweetinde seyahat yerine seyahat yazmıştı. Yani oradaki A'ları, <laughs> E'leri. Biraz da hani Türkçe öğrenelim diye espri yapan arkadaşlar oldu. Ama e, gerçekten takdire şayan bir tweet olmuş. Nereden nereye geldiğimizi göstermesi açısından önemli bir tweet olmuş. E, bu anlamda e, mesela sorunda şey diyorsun, iki bin yirmi dört yirmi beş Süper Lig şampiyonluğu hedefi için umutlanalım mı diye. Ben e, dün Kadıköy'e indiğimde meşhur Boğa'nın oraya uğradım. Çok yakınım zaten oraya. Sonra e, onunla bir selfie çekindim Boğa'yla. Zaman zaman yapıyorum. Sanki onunla sohbet ediyormuşum gibi böyle espri mahiyetinde paylaşıyorum. E, altına da şunu yazdım paylaşımımın. Dedim ki önümüzdeki sene şampiyon oldunuz oldunuz. Olamadınız, bundan sonra biz olacağız diye. Yani iki bin yirmi beş yirmi altı değil ama daha sonraki yıllarda neden olmasın? Yani şimdi hadi canım denilebilir. Türkiye'nin futbol şartları belli denilebilir. Fakat şu da var. Yani senin de dediğin gibi iki bin on dokuzdaki tweette söylediği şeyler de o zaman için ya hadi canım önce şu e, gayya kuyusundan bir kurtulalım da sonrasına bakarız diye yorumlanabiliyordu. E, nitekim e, Yüksel Başkan İstanbul Samsunsporlar Derneği'nin düzenlediği gecedeki konuşmasında da onu söyledi. Yani Türkiye'de e, kulüplerin mali tablolarının hiç iç açıcı olmadığını, e, Fenerbahçe, Galatasaray'ın, Beşiktaş ve Trabzonspor'un kullandığını, yani bu mali tablolarla ayakta durmaları nasıl da mümkün olmadığını ama kullandıklarını e, ve bu yapıdan dolayı, mali yapılardan dolayı fırsatını bulduğumuz, boşluğu yakaladığımız ilk anda şampiyonluğu oynayacağız ve şampiyon olacağız dedi. İnşallah bu da gerçekleşir.
Hocam tabii şimdi gündemde Kayserispor maçı var ve bu konuya döneceğiz. Biraz daha ayrıntılı konuşacağız tabii ki ama hani birkaç hafta, yani birkaç dakikayı da aslında bence geçen haftaki Trabzon maçına bir ayırmak lazım. Yani bu karşılaşmayı bir sıfır kazanmış olsa idik, şimdi biz son haftaya hani üçüncülüğü de cebimizde girmiş olacaktık, rahatlamış olacaktık. Ve Kayseri maçı da sembolik bir maç haline gelecekti ama biz bir sıfır öne geçtiğimiz karşılaşmanın son dakikalarına doğru arka arkaya iki tane gol yedik. iki bir oldu. Eyvah dediğimiz anda maç iki ikiye döndü ve başka bir e, tablo ortaya çıktı. Trabzonspor'la rekabet boyutumuzu da hatırlayacak olursak maçın e, skoru bakımından tadı da değişti açıkçası. Hani hafızalarda yer edinecek bir deplasman olarak e, herhalde bu karşılaşmayı anmak mümkün. Siz bu maçın yankıları hakkında neler söylemek istersiniz hocam?
E, katılıyorum. Yani bu maçın yankıları halen devam ediyor. E, işte maçta tribünde bulunan e, taraftarlarımızın ya da Trabzonsporlu taraftarlarının videoları falan bunlar e, yankı buluyor. Bir de <clears throat> şöyle bir şey var. <coughs> Affedersiniz. E, yani şöyle bir şey var. Ortalama futbol severler de o maçı izlediler. Yani ben daha İstanbul'da başka takımları tutan e, arkadaşlarla konuştuğumda Fenerbahçeli, Galatasaraylı e, olanlar, özellikle Beşiktaşlar tabii kendi maçlarını izlemiştir ama e, maçtaki, maçtan bahsediyorlardı. Yani konuşulan bir e, mücadele olduğu, bir Karadeniz derbisi olmasının etkisiyle konuşulan bir müsabaka olduğu belliydi. Bu arada şu Karadeniz derbisiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. E, yani sosyal medyada bazı Trabzonsporlular, muhtemelen yaşları tutmayanlar diyelim. Yani ne derbisi ya falan diyorlar ama ya şimdi bakın bir kere yani o şeyi zaten geçtim, hani bölgesel derbi. Mesela Almanya'da nehir derbisi denilen, Roa nehrinden kaynaklı nehir derbisi denilen Schalke Dortmund maçları vardır. Yani aynı şehrin takımı olmamasına rağmen. Bir kere derbi kavramı e, mekanla alakalı bir şeydir. Yani aynı şehrin ya da aynı bölgenin takımları anlamında. Onun için Karadeniz derbisi denmesi son derece doğru. Onlar işte sportif başarı açısından kıyaslıyorlar. Ancak e, derbinin mantığı bu değil zaten. Bir de şöyle bir şey var. Bu derbiyi benim gibi seyredenler değil veya bu yorumu yapan Trabzonspor taraftarları gibi seyredenler değil. Bizzat oynayanlar bu tabiri zaten kullanıyorlar. Yani Fatih Tekke'nin maç sonu röportajına bakın. E, bu bir derbiydi dedi. İşte derbiye göre oynadık dedi. E, bir önceki maçta Şenol Güneş yani defalarca bu derbileri oynamış, teknik direktör olarak da bulunmuş birisi olarak Samsunspor Trabzonspor rekabetinden bahsetti. Geçmiş programlarda işte o, o e, mücadelede bulunmuş oyuncular her iki taraftan Ogün Temizkanoğlu, Abdullah Ercan, ilk anda aklıma gelenlerine bizzat hatırladıklarım. E, bizim tarafa baktığımızda Ertuğrul Sağlam, Tümer Metin, İlhan Mansız, mesela Tümer Metin kitabında yazmış yani Karadeniz derbisi olarak benim ilk derbim budur diye anlatıyor. Yani şunu demek istiyorum. Mücadele eden, oynayanların bile derbi dediği bir şeye siz nasıl değil diyebilirsiniz yani. Yani işin sahibi onlar zaten. Ve yine bir taraftan baktığımızda da e, Şenol Güneş'in, işte Tanju Çolak'ın, Hami Mandıralı'nın, Ünal Karaman'ın, Ogün Temizkanoğlu'nun, Abdullah Ercan'ın, İlhan Mansız'ın, Tümer Metin'in, Ercan Kol'un, e, Celil Sağır'ın e, oynadığı bir e, çekişmeyi nasıl küçümseyebilirsiniz ki? Bunlar bu oynamışlar ve önemli etiketler. Neyse. Yani yankılarıyla alakalı bunları söyleyebilirim. Evet, hikayesi olan bir maçtı. Yani iki bir geriye düştüğümüzde adeta kahrolduk. <laughs> Yerin dibine girdik ama bir dakika sürmedi, iki ikiyi bulduk. E, Rizespor'un da tabii Beşiktaş'ı yenmesi e, olumlu oldu bizim için. Berabere kalsaydı da benzer bir durum olacaktı. Fakat yenmesi de hayli olumlu oldu. Onun için e, geçen hafta bizi oldukça mutlu eden bir e, süreç yaşadığımızı söyleyebilirim.
Hocam şimdi gelelim Kayseri maçına. E, Kayserispor da kötü bir takım değil Allah için. E, geçen hafta Bodrum'da e, berabere kalıp adamları düşürdüler bir defa. Yani bu e, ligin son haftalarında artık e, maçlara asılmaz e, diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. Bu Bodrum maçı aslında bir işaret. E, ama öte taraftan e, teknik direktörler ki çok başarılı bir hoca, e, Jakirovic'in e, Acun Ilıcalı'nın Hull City takımıyla anlaşmasıyla birlikte Kayserispor'da bir huzursuzluk olduğu basına yansımış durumda. E, bu atmosfere bakarak Kayseri maçının havası nasıl olur diye açıkçası ben merak ediyorum. Sizin de fikrinizi soracağım. Ancak ben istersen kendi fikrimi söyleyeyim. İlk yirmi dakikada bir gol bulursak e, bu maç çok erken çözülebilir. Rahat bir maç olabilir. Ve kalanını kontrollü bir oyunla belki de skoru da koruyup, koruyup hani fırsat buldukça arttırarak maçı kazanırız diye düşünüyorum ben. Ama erken gol çok önemli. Fakat bu erken golü bulamazsak, ilk devre biraz sıkıntılı geçerse ikinci devrede çok kolay geçmeyebilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum senin fikrin nasıl?
Ee, ya ilk yirmi dakikada bir gol bulursak tespitine katılıyorum. Eyüp maçında olduğu gibi, Sivas maçında olduğu gibi erken bulacağımız bir golle e, tamamen kontrol elimize alabiliriz. Şimdi e, Sergej Jakirovic ilginç bir teknik adam portresi çizdi. Kayserispor'u adeta kurtardı. Geçen sene Markus Gisdol'un bizde yaptığının bir benzerini, hatta belki daha da iyisini yapmış olabilir. Kayserispor'u kurtardı. Yani yerli bir teknik adamla anlaşsalardı ya da başka bir tercih olsaydı Kayserispor bugün küme düşen takımlardan birisi olabilirdi. E, Jakirovic e, önemli bir e, iş başardı. E, ve e, anladığımız kadarıyla evet dediğim gibi Hull City ile anlaşmış Acun Ilıcalı'nın takımıyla. O yüzden Kayseri cephesinden de sert açıklamalar geldi. İşte istese de onunla devam etmeyiz falan gibi. Bunlar takıma olumsuz yansır mı? Yansıyabilir tabii ki. E, yansıyabilir. E, şimdi Kayserispor'la bizim e, bir tarihsel bir rekabetimiz yok. Aksine son yıllarda tribün anlamında da ilişkilerimiz iyi. Öncesinde bir şey yok. Nötr durumdaydık. Yani bir düşmanlık da yoktu, dostluk da yoktu ama son yıllarda aramız gayet iyi. İlk maçtaki e, deplasmanda oynadığımız müsabakada e, iki takımın birden her iki tribün tarafından e, tribünlere çağrılması, karşılıklı e, tezahüratlar bunlar vardı. E, bunlar yani bizim işimize nasıl yarar? Maçı bize verirler amiyane tabiri. Onun için demiyorum. Fakat e, gerilimi düşürecek unsurlar. Yani Kayserispor'u hedefsizleştirecek unsurlar. E, gerilimin düşmesi de tabii ki bizim işimize yarar. Şimdi ben Kayserispor'u e, biliyorsun e, canlı seyrettim. Yani buradaki Fenerbahçe maçında hatta T V elli beşe de bir maç hikayesi yapmıştık. üç üç biten karşılaşmada. Şimdi Kayserispor'un iki tane önemli oyuncusu bizim karşılaşmada oynamayacak. Fakat o maçta dokuz tane oyuncusu yoktu. Ya acayip bir şeydi yani o maç. Ben bizzat seyrettim. E, tam bir teknik direktör takımıydı. E, o günün kahramanı olan Gökhan Sazdağı'nın olmaması belki bir avantaj olabilir.
E, yani o yüzden e, eksiği olması pek bir şey ifade etmiyor bence. İyi bir takım. Sadece dediğim gibi yani bizim maça e, motive olmadan çıka, çıkma ihtimalleri hayli yüksek. E, bir gerilim unsuru yok, hedefleri yok. E, rakiple bir işleri de yok. O anlamda bir avantaj tabii. Biz hani fikstüre baktığımızda da söylemiştik. Yani son hafta Kayseri, iddiasız Kayseri ile oynamak bir avantaj diye. E aynı şey Beşiktaş için de geçerli. Onlar da Bodrum'la oynayacaklar deplasmanda. Artık küme düşmüş bir takımla oynayacaklar. Onun için e, maçın havası e, ligin devam eden sürecinde oynanacak herhangi bir müsabakaya göre bence e, gerilim seviyesinin düşük olacağı bir karşılaşma olacak. E tabii e, tamamen dolu tribünler önünde oynamayı bekliyoruz biz. Bu bizim için bir avantaj. Zaten her zaman söylüyorum. E, birkaç maç hariç Samsunspor taraftarı tribünü doldurduğunda bir puan garanti. Yani bir puanı aldırıyor taraftar. E, bizde de moral gayet iyi durumda. E, takımda sadece tek eksik var. E, Landry Dimata oynayamayacak bu müsabakada. Onun dışında iyi taraftar desteğiyle birlikte e, istediğimizi alırız diye tahmin ediyorum. Ama tabii ki Kayserispor, az önce de söyledim, bizzat canlı seyrettim yani. Oldukça potansiyel tehlikesi olan bir takım. Fakat teknik direktör krizi ve e, sair sebeplerden dolayı e, bizim için biraz daha e, bizim için kolay olabilecek bir müsabaka diye düşünüyorum. Ama dediğine de katılıyorum. Yani ilk devre sıkıntılı geçerse, e, süre uzadıkça e, galibiyet golü gelmezse e, gerilim seviyesi artar. Artınca da bizim lehimize olmayacaktır mutlaka.
Hocam inşallah kazanırız tabii Kayseri maçını ama e, şimdi yavaş yavaş gelecek sezonda konuşulmaya başlandı. E, hemen maçın ertesi gününden itibaren, pazartesi salı gününden itibaren e, yeni sezon e, için planlamalar yapılmaya başlanacak. Zira Avrupa nedeniyle sezonun erken açılması, takımın iskeletinin erken oluşturulması, transferlerin kampa yetiştirilmesi gibi konular yani önem kazanmış olacak. Şimdi e, iç transferde Bola ile anlaşıldığı söyleniyor. E, Benasser'de bir sıkıntı oldu. E, ülkesinden, Fas'tan bir e, ciddi teklifin Benasser'e geldiği ve Benasser'in de hani gönlünün biraz o tarafa doğru aktığı iddia ediliyor. Bunun dışında İşte bir türlü verim alamadığımız T I gibi bazı oyuncuların sözleşmelerinin biterek e, takımdan ayrılacağı ifade ediliyor. Dış transferde de bir sürü dedikodu var. İşte e, sol bekte, e, stoperde, forvette, orta sahada birçok e, isim e, konuşuluyor transfer için. Bu isimler doğrulanmamış olsa da e, yalanlanmış da değil. Dolayısıyla ateş olmayan yerden duman çıkmaz kabilinden bir hani e, haberler olarak bunları nitelendirebiliriz. Gelecek sezon için kadro mimarisi konusunda neler düşünüyorsun hocam?
Yani tabii gelecek sezonu konuşmak için artık erken değil, <laughs> konuşabiliriz. Ben özellikle devam eden süreçte hiçbir transfer haberine yer vermedim. Konuşmadım bunları. Gerek yoktu çünkü yani takımın gidişatını bozmaması gerekiyordu. Şimdi bir takım haberler geliyor. İşte Bola'yla yeniden anlaşıldı. E, ve dediğin gibi Bennacer'in de ülkesine döneceği yolunda bir takım haberler var ama burada bizim referansımız elbette içeriden gelen bilgiler. E, dün yanılmıyorsam ikinci başkanımız Veysel Bilen, Veysel abi e, bir açıklama basın toplantısı yaptı ve bu, bu konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Biz zaten epeydir çalışıyorduk. beş Haziran itibariyle dedi transferlerimizi duyurmaya başlayacağız dedi. Güzel şeyler bunlar. Yani önceden planlanması, programlanması güzel. Thomas Reis'la dev- devam edilecek olması da hayli güzel. Onun için e, gidenler olacaktır. Olmalı da zaten. Mutlaka olmalı. Ya benim de kafamda bazı isimler var. İşte Flavien Tey'i dedim mesela. Tey zaten gitmeli yani. Nanu gitmeli ama onun dışında bazı isimler de var. E, onlar da hani gitmeli kalmalı. Şimdi onu şu anda konuşmak istemiyorum. Son bir maçımız daha var tabii. E, işte sol bek, stoper gibi e, isimler, santrafor gibi isimler e, ön plana çıkarılıyor. En son e, Sebastian Haller'den bahsettiler. E, yani bu anlamda bunları konuşuyor olmak bile güzel. Çünkü biz transfer yasağı olan bir kulüptük biliyorsun. Yani bir senedir transferin dedikodusunu bile yapamıyorduk. O hakkımız dahi yoktu. O yüzden önümüzdeki sezonun kadro mimarisiyle ilgili e, çalışmaların yapıldığının elbette farkındayım. Ama önümüzde oynayacağımız bir müsabaka daha var. E, takımdaki o havayı bozmamak lazım. Oyuncu elbette kendini bilir. Yani gidecek mi kalacak mı bunu bilir. E, fakat bazı çok kritik oyuncular var. Yani onlarla devam edilmeli edilmemeli konusunda. Onlardan artık son bir dans diyorlar. Yani son bir performans bekliyoruz. Bu arada e, birkaç bir şey daha söyleyeyim ben gündemle ilgili. Milli takımla ilgili özellikle. E, Vincenzo Montella dün milli takım aday kadrosunu açıkladı. E, kaleci konusunda mesela Mert Günok dinlendirilmek amacıyla kadroya alınmamış. Güzel. dört kaleci alınmış. Arkadaş gerçekten ayıp yani. Muhammed Şengezer, Muhammed Şengezer. Ne var yani bu, bu çocukta? Bunu ısrarla kadroya alıyorsunuz. Altay Bayındır Manchester United'da hiç oynayamıyor. Oynadığı nadir maçlarda da dalga konusu oluyor. Neden Okan Kocuk alınmaz? Kaldı ki bu esas turnuva değil. Yani iki maçlık bir turne. Yani SAMSUNSPOR ligi üçüncü bitirmiş. Takımın adını bir kenara bırakalım. Yani Samsunspor'un adını bir kenara bırakalım. Ligi üçüncü bitirmiş veya bitirecek veya hadi dördüncü olalım yani önemli değil. Bir takımdan bir oyuncu dahi alınmaz mı milli takıma ya? Öte yandan bakıyorsunuz Mustafa Hekimoğlu'nu almış mesela. Beşiktaşlılar bile isyan etmişler herhalde bu karara. Ligde golü yok, performansı yok. Sırf Beşiktaş'ta oynuyor diye. Şimdi Trabzonspor'dan Mustafa Eski Hellac'ı almış. Performansıyla milli takımı hak etmiştir bence de. Fakat soru şu. Bu çocuk devre arası Trabzonspor'a geldi. üç senedir, üç buçuk senedir Gaziantep'te oynarken almıyorsunuz. Fakat Trabzonspor'a transfer olunca hemen alıyorsunuz. Yani bu aslında oyuncuları e, dört takıma e, doğru teşvik etmektir. Milli takıma seçilmek istiyorsanız bu dört takımdan birine gidin demektir yani. Bu da doğru bir şey değil. Milli takım adı üzerinde milletin takımı.
Yani Samsunspor'dan hiçbir oyuncunun alınmamış olması gerçekten e, trajik bir şey yani bence. E, bir de şey var yani o her zaman yanında götürür Samet Akaydın falan var abi. Allah aşkına yani gerçekten çok kötü futbolcular. Milli takımdan soğutmayın insanları yani. Ve biz e, iki bin üç yılındaydı. iki bin üç iki bin dört sezonuydu. En son Kenan Yelek Samsunspor'dan milli takıma davet edildi. Yani yirmi iki yıldır milli takıma oyuncu gönderememişiz. Ama bunun kabahatlisi biz değiliz bence. Yine söylüyorum. Lig üçüncüsü bir takımdan hiçbir oyuncu hak etmiyor mu bunu? Hiç mi hak etmiyor? Yani Emre, Emre Kılınç'ı al. Hadi yaşı büyük diyorsun falan filan. Ama bu hazırlık maçı zaten. Ya da git Celil'i al mesela. Niye almıyorsun? Yani Celil Mustafa Hekimoğlu kadar oynamadı mı bu ligde? Tecrübesi yok mu? İlginç durumlar. Yani o yüzden e, gerçekten ben Montella'nın tercihlerini eleştiriyorum. Her, her zaman eleştirdim. Yine eleştiriyorum. E, bunu söyledik. Başka söylenebilecek olan evet bunlar. Şu anda aklıma gelenler de bunlar. Ee, ben de teşekkür ediyorum. Son sözü sana bırakıyorum. Belki bir değerlendirme yaparsın veya işte kapanış yaparsın. İstanbul'dan e, şimdilik bu kadar. Bir hafif de bir kırgınlığım var. Bizim İstanbul'un iklimiyle e, Samsun'un iklimi birbirine benziyor. Mayıs ayı, geçiş ayı, yağışların bol olduğu bir ay. Gündüz sıcak, akşam serin. Biraz böyle mevsim çarptı diyelim. Ama pazar günü Samsunspor'un galibiyetiyle inşallah bütün dertlerimizi unutacağız. Ha, şeyi de söyleyeyim ya, bu vize işlemleriyle alakalı bana da çok soruyorlar nasıl yapacağız diye. Tabii yeşil pasaportu olan arkadaşlarımız rahat. Onlar ferahtalar. <laughs> Onların öyle bir derdi yok. Ee, yani bu konuda Samsunspor İcra Kurulu üyesi benim de çok eski bir dostum olan Fazlı Ancarus Bey'le de görüştüm. Hatta şu kombine transferiyle ilgili ilk görüştüm onunla. Ona dedim ki ya hocam tweet atmakla falan uğraştırmayın beni ama durum bu. Son maça bu şeyi açmak lazım, transfer hakkını açmak lazım diye. Sağ olsun o da zaten toplantıya gireceğiz dedi ve bir saat içerisinde hemen kulüp transfer hakkını vermişti. Orada o yani şöyle bir şey de oldu. Ona da çok soruluyor tabii. Kulübün bir organizasyonu olacak yani bu kesin. Hatta büyük ihtimal Samsun'dan uçak kaldırılacak. Yani taraftarlar da alınacak. Ancak vize konusunda kulübün de şu an yapabileceği bir şey olmadığını e, ifade etti. Hatta bir tweet attı bununla ilgili. E, yapmamız gereken şu bence. Pasaportları bir kere hazır etmek lazım. Onun dışında da e, şu maç bir oynansın. Üçüncü mü bitiriyoruz? Hani dördüncü mü bitiriyoruz? İnşallah üçüncü bitiririz. E, kura çekiminden sonra e, hamleler yapılabilir. Dernekler aracılığıyla belki toplu hamle yapılırsa yani niyetimizi bildirmek açısından arkadaşlar tamam biz gideceğiz ama şu niyetle Samsunspor'un maçı için şu şu kişiler bakın işte dernek, toplu organizasyon gibi belki bir çözüm bulunabilir. E, İnşallah da bulunur. Evet, Bitireceğim dedim, biraz uzattım. E, buradan Samsun'a senin şahsında sevgi ve selamlarımı iletiyorum abi.
Evet hocam, çok teşekkür ederim. Güzel bir program oldu yine. Senin de zaten programlarımız hep böyle güzel oluyor. Bizi dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Abone olmamış olanlara da e, abonelik hatırlatması yapalım bu vesileyle. E, Mehmet Yılmaz'a e, bir kez daha teşekkür ederken Samsunspor'a da Kayserispor karşılaşmasında başarılar dileyelim. Yeniden görüşmek üzere efendim. T V elli beş ekranlarından hepinize sevgiler, saygılar.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.